Fenerbahçe, Youssef En-Nesyri'yi satıp yerine Başkan Ali Koç'un söz verdiği dünya yıldızı forvet transferi yapmak istiyor. Kulüpler Dünya Kupası'nda Chelsea'yi 3-1 yenen Brezilya kulübü Flamengo büyük oynamaya hazırlanıyor. Rio de Janeiro merkezli kulübün sportif direktörü Boto, yeni dönemde sadece ülkenin değil dünyanın da en popüler takımları arasına girmek için yeni bir proje üzerinde çalıştıklarından bahsetti. Ana hedef Vlahovic. La Gazzetta dello Sport'a verdiği röportajda Fenerbahçe'nin de listesinde yer alan Dusan Vlahovic'le ilgilendiklerini şu sözlerle itiraf etti: "Şu anda ihtiyacımız olan şey için Vlahovic'i düşünüyorum. Sorunumuz para değil, bu harika oyuncuları Brezilya'ya gelmeye ikna etmek. Futbolda asla, asla dememelisiniz. Brezilya'ya gitmek zor." İddialara göre Flamengo'nun Avrupa'da ve Dünya Kupalarında başarılı olmuş bazı oyuncuları ülke futboluna çekmek istediği üzerinde duruluyor. Dünyanın en fazla resmi taraftarı olan kulübü olan Flamengo'nun listesinde yer alan isimlerden birisinin de Youssef En-Nesyri olduğu iddia edildi. Faslı golcü 30 milyon euro Brezilya kulübünden şu anda Fenerbahçe'nin sambacısı için gelen resmi bir teklif yok. Ancak Sarı Lacivertlilerin faslı golcü için 30 milyon euro civarında bir bonservis bedeli belirlediğiyle ilgili iddialar var.